Selamlar hepinize, hoş geldiniz. Cevap anahtarı açıklandı 345'in, ben de kontrol ettim. Bugün gidip almıştım zaten. Rekor netimi yaptım. Böyle bir denemede rekor net yapmak bence çok iyi. Çünkü biliyorsunuz en büyük deneme yani. Yani mutluyum. Şöyle göstereyim hatta. Netimi 103,5 yaptım. Türkçe 36,5, sosyal 12,5. Sosyal aslında yorum videosunda sosyale <laughs> kolay demiştim ama sosyalde patlamışız. Türkçe 36,5, matematik 36,75, fen 17,75, işte sosyal 12,5. Sosyal çok kötü oldu. Ama kesinlikle mutsuz değilim. 103,5 mükemmel bir net yani. Sınavda bu neti yapsam hedefime ulaşacağım büyük ihtimalle. Geçelim. Neyler yanlışmış. Yani cevap anahtarı yayınlandığı için bir sıkıntı olacağını sanmıyorum göstermemin. İki tane dil bilgisinden kaçtı. Bunu bilmiyordum. Ama bunu işaretleyecektim vallahi. İşaretlesem bunu işaretleyecektim, Adana'yı. Sonra şurada bir yüklem sorusu var. Bunu da anlamadım. Bir de şurada bir paragraf yanlışımız var. Kalanı full. Türkçe böyle. Gayet iyi. Sonra sosyalde şöyle 12,5. Şurada 4 soru arda arda yanlış yapmışız. Burada böyle bir soru. Bence bunun cevabı Denizli ama ben Bursa olduğunu düşünmüyorum hala. Sonra burada böyle bir soru. <laughs> Yani yaptığım yanlışa bak. Bak bak yaptığım yanlışa bak abi, yorumlarda sövseniz haklısınız yani. O kadar şeyi doğru yapıp bunu nasıl yanlış yapabilirsin ya? Bak bir şu bir şu yani. Beleş iki net ya. Ordu'nun nerede olduğunu bilmiyorum bu arada Türkiye haritasında. Rezalet mi yani? Konya'nın da nerede olduğunu bilmiyorum. Hayatımda Mersin'den hiç çıkmadım. Maksimum Hatay'a ve Adana'ya gittim. Daha ilerisini hiç görmedim. O yüzden Türkiye haritasını zaten coğrafyada çalışmadım. Türkiye haritasını hiç bilmiyorum o yüzden. Bir tek İstanbul'un şurada olduğunu biliyorum o kadar yani. Ya bu bir tık üzücü oldu. Yani dalga geçseniz haklısınız yani. Ya burada da böyle bir yanlışımız var. Peki dedik. Burada da böyle bir yanlışımız var. Burada da böyle bir yanlışımız var. Yani felsefede iki yanlışım var. Coğrafyada kaç? Bu arada şunları yaptım. Baba biliyor. Coğrafyadan 3 yanlışım var. Tarihten de bir yanlışım var. Dinde fullledik. Sonra matematiğe geçelim. Matematikte buralar full. Şurada iki tane arda arda ıskamız var. Şu yanlış, şu boş. Şurada ise diyormuş ya. İse bağlacı varmış. Ben onu görmedim. Bir de ise bağlacının da zaten şu olduğunu bilmiyordum. Ben bunların isimlerini bilmiyorum. Tiplerini biliyorum sadece. Öğrenmiş olduk. İse buymuş yani. Bilmiyordum. Sonra kalanı full mü? Ha yok. Şurada bir merdiven sorumuz var. Zaten uğraşamadım. Çok uzun diye geçtim. Dönemedim de sınavın sonunda. Zaten zor da bir soruymuş. Sıkıntı yok. Kalanı full. Geometriyi fullledik. Zaten kolaydı geometrisi, söylemiştim.
Ne güzeldi? Şu soru güzeldi. Bir de şu soru güzeldi yani. Kalanı bayağı basitti büyük ihtimal. Yani size de öyle gelmiştir büyük ihtimal, bilmiyorum. Bu arada gelmemiş de olabilir yani, sıkıntı değil. Çalıştıkça olacak. Ben de sıfırdan yani hiçbir şey bilmiyorken 10 net yapmıyorum. O kadar çalıştım ki 10 net yapıyorum. Çalıştıkça gelecek yani. Fizikte şu çok güzel bir soruydu. Ulan hepsini yaptım abi. Şu boş ya. Bunu ne yapacağımı anlamadım. Yaptım bir rezalet, yanlışa bak. Ne yapacakmışız biliyor musun? Şunu şöyle yansıtıp bunu da böyle yansıtacakmışız. Saçmalık ya. Ben bunu nereden anlayayım? Bunu nereden anladın sorudan? Önce K sonra L aynasından yansıyan ışıkların oluşturduğu görüntünün. Allah oğlum zaten onu soruyormuş. Öyle diyor dümdüz. Yaptım yanlışa bak ya. Vallahi ağlarsın ha. Neyse, kimya full. Biyolojide de şu soruyu bayağı tartıştık bu arada. Ama tabii ki haklı çıktım. Biliyoruz ya. Yapıyoruz bu soru. Bir de bu soru yanlış. Yani bunu da anlamadım. Niye bir niye yok? Onu anlamadım yani. Bilmiyorum. Genel olarak güzel bir denemeydi. Bayağı kaliteli bir denemeydi. 103,5 çok mutluyum. 103,5 yaptım ben. Cidden güzel yani. En son en yüksek netimi Özde 1'de %101 yapmıştım. Kalanında da hiç 100 üstüne çıkamadım zaten. Hatta en son toprakta falan 80'i gördük yani 70'e düşecektim az daha. Yani güzel oldu bu bayağı. Motive etti beni bu net. Özellikle matematiğim bayağıdır bu kadar yüksek gelmiyordu. Ona mutlu oldum. Fen falan zaten böyle geliyordu. Türkçeyi de TÖDER'de de 36 yapmıştım diye hatırlıyorum. Bunlar aynı geliyordu. Sosyal de normalde 10 falan geliyor. Bunda 12,5 geldi. Matematik çok iyi geldi. Normalde 30 geliyordu. Bayağıdır. Yani bir ara 35'e sabitlemiştim. Sonra tekrar 30'a düştü. Şimdi güzel. Tekrar 36-70'e çıkması. Yani bir tık kolay da aslında. Ya çok da kolay değildi de geometrisi kolaydı işte. O sayede böyle oldu zaten. Gerçi normal matematiği de iyi yaptık ya. İyiyim ha, tamam. Bu sınav iyiyim ya. Bu sınav beğendim performansımı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de nasıl geldiğini yorumlara yazabilirsiniz. Merak ediyorum. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Umarım sınavınız iyi geçmiştir. Görüşürüz.